Bilişim Hocam YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videoda sizlere GDevelop'ta hazır davranışlarda kullandığımız tuşları nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Biliyorsunuz ki daha önce de uyguladık. Hazır davranışlarda zıplamak için space tuşuna, sağa ve sola gitmek için sağ ok tuşu ve sol ok tuşunu kullanıyorduk. Bunları değiştirmek istiyoruz. Mesela şu anda üç tane mekanik: sağ, sol, yukarı. Tabi <clears throat> tırmanma, aşağı düşme gibi işler de var. Onları da bir sonraki videoda anlatırız. Kısacası bu videoda sizlere nasıl tuşları değiştirebileceğinizden bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi Knight'a tıkladığımda, sağ tıkladığımda davranışları düzenle diyorum. Burada gördüğünüz gibi iki tane davranışımız var. Biri smooth kamera, kamera takibi, bunu daha önceki derslerde yapmıştık. Bir diğeri de Platformer Object. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Çift tıklayarak da açabilirsiniz. Davranışlar kısmına geliyorum. Burada varsayılan kontroller kutucuğu aktif. Bunu kapatmamız gerekiyor. Sonra uygula diyoruz. Artık varsayılan kontroller devre dışı kaldı. Peki sol sağa neden dönüyor? Çünkü biz bir kod yazmıştık. Yazdığımız kod da şu şekildeydi. Knight hareketleri kısmında. Left tuşuna basılırsa dön. Right tuşuna basılırsa da varsayılan konumuna dön. O yüzden. Şimdi ben buraya gelip hareketleri kısmına yeni bir etkinlik ekle diyorum. Şu üst kısmına geliyorum. Aynı hizaya getirdim. Şöyle bir şey diyeceğim. Örneğin ben left tuşuna değil de yani A tuşuna bastığımda sola doğru hareket etmesini istiyorum. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Onun için de diğer durumlar kısmına tıkladım. Klavyeden buraya gelip tuşa basıldığında İngilizcesi key pressed, buna A diyorum. A tuşuna basıldıysa ne yapsın? Varsayılan tuşlardan left tuşu ne yapıyorsa, yani sola gitme tuşu ne yapıyorsa onu yapsın. Mesela sola gitme tuşu varsayılan tuştu. O tuş nasıl bir işlem yapıyorsa onun aynısını yapsın diyorum artık. A tuşunu sol tuşuna, varsayılan sol tuşa eşitlemiş oluyorum. Yine yeni bir etkinlik ekle diyorum. Buraya bu sefer Knight'a geliyorum. Pardon, diğer durumlar, klavye. Tuşa basıldığında, D tuşuna basıldığında da sağ hareket etmesini istiyorum. Yani sağa basma tuşu ne yapıyorsa varsayılan tuşlarda aynısını yapsın diyorum. Buna eşitlemiş oldum. Şimdi artık bunu kopyalayıp yapıştırayım. Buraya gelip örneğin bu sefer W tuşunu alıyorum. Çift tıklıyorum. Şunu değiştiriyorum. Uzun uzun yazmama gerek yok. Yukarı basma tuşu değil. Yukarı basma tuşu merdiven çıkma işlemine yarıyor arkadaşlar. Zıplama tuşunu da W yapıyorum. Yani zıplama tuşu neydi varsayılanlarda? Boşluk tuşuydu. Şimdi W'ye bastığımda zıplayacak.
Şöyle göstereyim. Hop, artık yukarı doğru zıplayabiliyor. Gördüğünüz gibi. Ama dikkat ettiyseniz sola dönmüyor. Nasıl yapacağız onu? Şuradaki left'i A yapacağız ki sola dönsün. A tuşuna bastığımızda D tuşuna da değiştirdim. Bakın burada. Artık bu şekilde sol sağ sol sağ W A S D'lerle karakterimi kontrol edebiliyorum. Şimdi buradaki tuşları da varsayılan tuşları atamayı unutmayın. Problem yaşarsınız. Şöyle çift tıklayayım. Bakın burada ko-, e, aşağı tuşu basma. Bu aşağı tuşu basma şu platformlardan inme, merdivenlerden inmek için. Merdivenden çıkma, platformu serbest bırakma gibi. Bunları da bir sonraki videolarda göstereyim sizlere. Evet, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.